Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Rusya'dan İsveç ve Türkiye açıklaması. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, NATO Genel Sekreteri Stoltenberg ve İsveç Başbakanı Ulf Kristersson, Litvanya'daki NATO zirvesi kapsamında bir araya geldi. İsveç'in Türkiye'nin AB'ye üyelik sürecine aktif destek vereceği bildirildi. Türkiye, İsveç ve NATO görüşmesinde Türkiye'nin İsveç'in NATO'ya katılım protokollerini TBMM'ye sevk edeceği ve onaylanması için yakın işbirliği içinde olacağı belirtildi. Türkiye, İsveç'in NATO'nun Vilnius'taki üçlü görüşmesinde İsveç'in terör örgütü YPG, PYD ve FETÖ'ye destek vermeyeceğini yinelediği belirtildi. Türkiye'nin İsveç'in NATO'ya üyelik kararını TBMM'ye sunacağının açıklanmasının ardından Kremlin'den ilk açıklama geldi. Kremlin sözcüsü Peskov, İsveç'in NATO'ya üyeliği hakkında Türkiye'nin NATO'ya karşı yükümlülükleri var, bunların farkındayız. Rusya aralarındaki görüş ayrılıklarına rağmen Türkiye ile ilişkilerini geliştirmek istiyor denildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.